Babatorik.
E, Perşembe günü Avrupa Ligi'nde Atletico Madrid kendi sahasında e, iki ikinin rövanşında Valencia'yı konuk edecek. E, her iki takım da hafta sonunu e, galibiyetle kapadılar. Valencia kendi sahasında Osasuna'yı üç sıfırla geçerken Atletico Madrid de güçlü Deportivo'yu kendi sahasında üç sıfırla mağlup etti. E, her iki takımın da Valencia İspanya Ligi'nde üçüncü sırada ve e, Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılacak büyük bir ihtimalle. En yakın rakibiyle arasında yedi puan fark var ve e, bir anlamda bu galibiyetle üçüncü sıradaki yerini sağlamlaştırdı. Atletico Madrid ise e, Deportivo'yu mağlup ederek e, İspanya Ligi'nde önümüzdeki sene e, İspanya Avrupa Ligi'nde temsil etmek için e, avantajını devam ettirdi. E, üst sıraları zorlamaya devam ediyor. Hızla yükselen bir performansı var aslında Atletico Madrid takımının, gerek Avrupa'da gerek kendi liginde. E, Valencia takımı ise çok enteresan skorlara imza atıyor. Villa'nın sakatlığında e, bir takım problemler yaşadılar. Özellikle hücum hattında. Villa e, iyileştikten sonra yine e, golcü kimliğine geri döndü Valencia takımı. İçeride daha iyi futbol oynuyorlar açıkçası. Dışarıda çok e, farklı mağlubiyetler de alabiliyorlar. Bu iki takım en son e, bir buçuk ay önce karşılaştılar ve dokuz kişi kaldığı maçta Valencia Atletico Madrid deplasmanında dört bir mağlup olmuştu. E, bu açıdan da hani her iki takım birbiriyle e, henüz yeni karşılaştığı için birbirlerini çok da iyi tanıyorlar. İki takımın da ortak özelliği çok iyi e, hücum hattına sahip olması her iki takımın da. Ben bu karşılaşmada yine e, Atletico Madrid Valencia karşılaşmasında hani hangi tarafın kazanacağından çok gol seçeneğine yönelilmesini e, öneriyorum. Ben bu karşılaşmada gol barajının aşılacağını, yani karşılaşmanın bir gol düellosu şeklinde geçeceğini düşünüyorum. Valencia'nın da çok etkili kontratak silahları var. Juan Mata olsun, David Silva olsun, David Villa olsun, çok önemli oyuncular. Joaquin yine e, son hafta e, son hafta yine kendi sahasında Valencia'nın Osasuna karşısında çok iyi e, futbol oynadığını gördük Joaquin'in. Joaquin de hızla forma giriyor. E, ben bu karşılaşmada gol barajını rahatlıkla aşılacağı kanaatindeyim.
Babatorik.